Ya Rabbi! Gecenin karanlığında kalplerimizi huzurla dolduracak bir yolculuğa çıkmak için buradayız. Senin rahmetine sığınıyoruz. Bütün varlığımızla sevgimizi ve dualarımızı sana sunuyoruz. Elhamdülillah, bizlere bu güzel hayatı, sevdiklerimizi ve bu toprakları bahşettiğin için. Vatanımız Türkiye, ayakta durduğumuz, köklerimizin derinlerine uzandığı, medeniyetlerin buluşma noktası olan bu topraklar için şükrediyoruz. Gözlerimizi kapatıp derin bir nefes alalım. Kalplerimizdeki yükleri bırakırken kalbimizi açıyoruz. Allah'ım, kalplerimize ışık ver, karanlık düşüncelerden arındır bizi. Bize huzur, sevgi ve barış bahşet. İnanıyorum ki sen her şeyin en iyisini bilensin. Senin sevgine ve merhametine sığınarak ruhumuzu arındırmak ve huzur bulmak için buradayız. Ailemizi, dostlarımızı, sevdiklerimizi, vatanımızı koru. Her birimizin kalbinde bir parça senin sevgini taşıyoruz. Bizleri birbirimize bağlayan o sevgi ipini daha da güçlendir. Şu an hep birlikte dua ederken, Türkiye'mizin dört bir yanındaki kardeşlerimizi de unutmuyoruz. Güçlü bir ulus olarak birlikte var olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Estağfirullah. Geçmişteki hatalarımız için affedilmek ve senin rahmetine ulaşmak için dua ediyoruz. Kalbimizdeki her bir pişmanlığı, her bir kaygıyı senin huzuruna getiriyoruz. Sen affedicisin ve bizlere merhametinle yaklaş. Kalplerimizdeki tüm kırgınlıkları gider, aramıza sevgi ve anlayış koy. Ya Rabbi, bize sağlık ver. Sağlık en büyük nimettir. Sevdiklerimizle birlikte geçireceğimiz güzel anılar biriktirmek için bedenimize ve ruhumuza şifa ver. Hastalıkların, dertlerin, Allah'ım, senin izninle uzaklaşsın. Her birimiz, sevdiklerimizle bir arada olmanın mutluluğunu yaşamak istiyoruz. Bu akşam Türkiye'mizin geleceği için de dua edelim. Vatanımızın her köşesindeki kardeşlerimiz için barış, huzur ve refah diliyoruz.
Ülkemizdeki birlik ve beraberlik ruhunu güçlendirecek, sevgiyi ve kardeşliği yayacak bir toplum oluşturmanı diliyoruz. Ya Rabbi, Ayasofya'nın muhteşem kubbesi altında insanların bir araya geldiği o anları yaşat. Tarihimizin derinliklerinden gelen bu güzellikleri bizlere yeniden hatırlat. Osmanlı'nın zarafetini ve inancını yüreğimizde taşımak için bize güç ver. Cennet, en güzel nimetlerin olduğu yerdir. Oraya kabul edilmek, senin rızanı kazanmak için dua ediyoruz. Ya Rabbi, Peygamberimiz Muhammed'in şefaatine nail olmayı nasip et. Bize en güzel hayatı, merhameti ve sevgiyi öğretti. Onun izinden gitmek, onun dualarına layık bir kul olmak için çabalıyoruz. Şimdi, içten bir şekilde dua etme zamanı. Her bir kelimenin kalbimizden fışkıran bir sevgi ve özlemle dolu olduğunu unutmayalım. Kalplerimizde biriken tüm duaları Allah'a yöneltiyoruz. Her birimizin dilekleri farklı olabilir. Ama hepimizin kalbinde aynı sevgi var. Ya Rabbi, lütfu ve keremiyle bizlere kapılarını aç. Her birimiz için ayrı ayrı dua ederken içimizdeki huzuru hissedelim. Kalplerimizdeki sevgiyle senin yüceliğine yöneliyoruz. Her birimizin kalbi senin rızanı kazanmak için atıyor. Amin. Şimdi derin bir nefes alalım, gözlerimizi kapatalım ve bu güzel anın tadını çıkaralım. Gözlerimizi açtığımızda ruhumuzda bir huzur, kalbimizde bir sevinç bulalım. Unutmayalım ki dua kalbimizin en derin köşelerindeki hisleri dışa vurmanın en güzel yoludur. Her bir kelime, her bir dua ruhumuzu beslesin. Ve şimdi dua ederek muhteşem bir geceye adım atalım. Ya Rabbi, bu gece sana yöneliyoruz. Gecenin karanlığında kalbimizin derinliklerinden yükselen bu dualar senin rahmetine sığınıyor. Senin merhametin her şeyi kuşatıyor, her anımızda yanımızda. Kalplerimizdeki huzur senin sevginle dolsun. Bizi sevgili Peygamberimiz Muhammed gibi hayırlı kullarından eyle. Her birimizin içinde bir umut var ya Rabbi. Sağlık, mutluluk, huzur.
arıyoruz. Vatanımız Türkiye için, bir arada yaşadığımız bu güzel ülke için dua ediyoruz. Ya Rabbi, Türkiye'mizi koru diyoruz. Zorluklar karşısında dimdik durabilmemiz için bize güç ver. Birlik ve beraberliğimizi artır, kardeşlik bağlarımızı kuvvetlendir. Elhamdülillah, bu topraklarda yaşamaktan dolayı ne kadar şükretsek azdır. Dağlarındaki bereket, denizlerindeki huzur, her köşesinde bizlere sunulan güzellikler için minnettarız. Gözlerimizi kapatıp bu güzellikleri hayal ettiğimizde ruhumuzda en derin duygular uyanıyor. Tarihimizdeki büyük liderlerin, şairlerin ve bilginlerin izlerini hissediyoruz. İşte bu toprakların ruhu bizlere ilham veriyor. Bazen hayatın zorlukları ile karşılaşıyoruz. Korku ve kaygı içimizi sararken estağfirullah diyoruz. Ya Rabbi, bizleri affet. Kalplerimizdeki tüm karamsarlıkları, tüm dertleri senin huzuruna bırakıyoruz. Sen her şeyin en iyisini bilensin. Bize en güzel yolları göster, bizleri doğru yolda yürüt. Şimdi ailemiz için dua edelim. Ya Rabbi, ailemizi koru diyerek sevdiklerimizin sağlığını, mutluluğunu ve huzurunu istiyoruz. Evlerimizde sevgi ve barış olsun. Ebeveynlerimize, çocuklarımıza, kardeşlerimize sağlık ve mutluluk ver. Onları her türlü kötü düşünceden, belalardan koru. Vatanımız için, birliğimiz için dua ederken sadece kendi ailemizi değil, bütün insanlığı da düşünelim. Ya Rabbi, tüm dünyada barış sağla diyoruz. Herkesin kalbinde sevgi ve merhamet olsun. Savaşların, kargaşaların sona erdiği, insanların birbirine sarıldığı bir dünya hayal ediyoruz. Şimdi, ruhumuzu dinlendirecek bir an için duralım ve derin bir nefes alalım. Gözlerimizi kapatıp içsel huzurumuzu hissettiğimizde, kalbimizdeki sevgi ve dua dolsun. O an, ruhumuzu yenileyen bir an olsun.
Başka önemli dilek de, bizlere ilham veren Peygamberimiz için. Ya Rabbi, onu bizlere şefaatçi eyle dediğimizde, onun bizlere olan sevgisini ve bağlılığını hissediyoruz. O en güzel örnektir. Onun izinden gitmek, ahlakını yaşamak, bizler için bir şereftir. Gözlerimizdeki yaşları hissettiğimizde, bu duyguların bir işareti olduğunu bilmeliyiz. Ya Rabbi, bu gözyaşlarını kabul et diye dua ediyoruz. Her damla derin bir sevgi ve bağlılıkla dolsun. Ruhumuzun derinliklerinden gelen bu hislerle kalbimizdeki yüklerden kurtulalım. Şimdi ruhumuzu okşayan bir başka dilek için dua edelim. Ya Rabbi, cennetteki yerimizi nasip et diyelim. Orada sevdiklerimizle, Peygamberimizle bir arada olmanın hayalini kuralım. O güzel mekanlarda, huzur içinde yaşamak için sabırla bekleyelim. Bütün bu dualarımız, kalbimizden gönlümüzden samimiyetle yükselsin. Her kelime senin huzuruna ulaşsın. Şimdi hep birlikte yüksek sesle amin diyelim. Hepimizin ortak dileği olsun. Amin. Şimdi gözlerimizi açalım ve bu güzel anın tadını çıkaralım. Gözlerimizi açtığımızda ruhumuzu saran bu huzur kalbimizde bir sevgi ve mutluluk bıraksın. Dua, kalbimizin en derin köşelerindeki hisleri dışa vurmanın en güzel yoludur. Şimdi bu geceyi, bu duaları, bu huzuru derin bir nefesle içimize alalım. Her birimiz bu muhteşem anı yaşadığımız için kendimizi şanslı hissedelim. Unutmayalım ki Allah'a duyduğumuz sevgi ve bağlılık bizleri güçlendiren en önemli kaynaktır. Kalplerimizdeki bu sevgiyle yarın yeni bir güne umutla uyanalım.